Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde 12. sınıflar ve kurs gruplarının TYT'de iklim bilgisi adı altında dünyada görülen iklim tipleri kazanım testini çözeceğiz. Çözdüğümüz testler arkadaşlar MEB'in Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanım testleri. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanım testleri piyasada en önemli testlerdir. Çünkü ÖSYM bir soru sorduğu zaman ilk baz alacağı kaynak Milli Eğitim Bakanlığı'nın sormuş olduğu sorular ve müfredatıdır. Bundan dolayı bu testler çok önemlidir. Biliyorsunuz ki dünya üzerinde farklı iklim tipleri gözükür. Bunun sebebi dünyamızın şeklinden kaynaklı. Dünyamızın şekli ekvatordan şişkin, kutuplardan basık olduğu için ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı değişiyor. Güneş ışınlarının geliş açısı değiştiği için sıcaklık değişiyor. Sıcaklık değişince de iklim elemanlarının en önemlisi sıcaklıktır biliyorsunuz. Sıcaklık değişince iklimin tipi ve şekli de değişiyor. Bundan dolayı dünya üzerinde birden fazla iklim tipi görülür. En az 10 tane iklim tipi görülür. Ekvatora yakın olan 30. enlemler arasındaki kuşağı biz sıcak iklim kuşağı demiştik. 60 ile 90 enlemler arasındaki kuşağı biz soğuk kuşak iklimleri demiştik. 30 ile 60 enlemler arasındaki kuşağı ise ılıman iklim kuşağı demiştik. Burada da ılıman iklim tipleri görülür. <clears throat> Türkiye'mizde ılıman kuşakta yer aldığı için ılıman iklim tiplerinin görüldüğü bir ülkedir. İlk sorumuzdan başlayalım. İlk sorumuzda diyor ki yeryüzünün farklı bölgelerinde etkili olan 10 farklı büyük iklim tipi mevcuttur. Bu iklimlerin oluşmasında aşağıdaki unsurlardan hangisinin etkili olduğu söylenemez diyor. Hangisinin etkili olduğu söylenemez. Şimdi arkadaşlar bir kere dünyamızın şekli bunda çok etkiliydi biliyorsunuz. Dünyanın şeklinden dolayı güneş ışınlarının geliş açısı otomatik olarak sıcaklığı değiştirdiği için ne yapar? İklimleri de değiştirir. <clears throat> Okyanus akıntıları demiş B seçeneğinde ve A seçeneğinde sürekli rüzgarlar. Biliyorsunuz ki bazı rüzgarlar arkadaşlar ve bazı okyanus akıntıları bir bölgeye sıcaklık taşıyabilir ya da bir bölgeye soğukluk taşıyabilir. Yani ekvatordan doğan bir okyanus akıntısı ve rüzgar kutuplara doğru hareket edince oraya sıcaklık taşır ya da kutup noktasından doğan bir okyanus akıntısı ve rüzgar gittiği bölgeye soğukluk taşır ve gittiği yerin iklimini değiştirir. Sıcaklık koşullarını değiştirir. Bundan dolayı misal örnek Avrupa'nın batı kıyılarında görülen ılıman okyanusal iklimin oluşmasına en büyük sebep olan etken Gulf Stream, sıcak su akıntısı ve batı rüzgarlarının etkisidir. Onun için arkadaşlar bu rüzgarlar sıcaklık üzerinde etkili olduğu için ve okyanus akıntısı sıcaklık üzerinde etkili olduğu için temel etken bizim için burada sıcaklık. Bundan dolayı arkadaşlar ne olur? İklimler üzerinde etkilidir. <clears throat> Kara kütlelerinin dağılışı. Şimdi arkadaşlar karalar erken ısınır, erken soğur, denizler geç ısınır, geç soğur bilgisi coğrafyadan has bir bilgisidir. Bu da arkadaşlar karalar erken ısınıp erken soğuduğu için, denizler geç ısınıp geç soğuduğu için karasallık denizellik muhabbetinden dolayı bu da karasallık denizellik belirgin bir şekilde bir iklimi oluşturur. Misal çok aşırı bir karasal bir bölgede kışlar çok soğuk geçer. Denizel bölgede ise kışlar ılık geçer ve sıcaklık farkı az olur. Bu da otomatik olarak ne olur? Karaların dağılışı iklimleri şekillendirir. Ama kayacın yapısı arkadaşlar, cinsi bunun iklim üzerinde herhangi bir etkiye sebep olacağını düşünmüyoruz. Niye? Çünkü bir bölgede diyelim ki kayaç granittir. Bir bölgede kayaç bazalttır. Bir bölgede kayaç kalkerdir. Bu kayacın o bölgenin iklimi üzerinde herhangi bir şekil oluşturmasına, iklimini etkilemesine herhangi bir etkeni oluşturmayacaktır. <clears throat> İkinci sorumuza baktığımızda ikinci sorumuzda diyor ki bu açıklamalar aşağıdaki iklim tiplerinden hangisi için daha uygundur? Bir iklimin açıklamaları vermiş, bu iklim hangisi olabilir? Diyor ki yazlar sıcak ve kurak geçmektedir. Kış ayları ise genellikle yağmur şeklindedir. Yıllık ortalama yağış 600 ile 1000 mm arasında gerçekleştirmektedir. Zaten ilk iki seçenek bize iklim tipinin ismini vermiştir. Diyor ki yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Yağmurlu, genellikle yağmurlu demesi ılık olduğunu gösterir. Çünkü kar yağışı olmuyor. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı arkadaşlar. Ortalama 1000 milimetreye yakın yağış düşüyor. Bu tabii ki neresi arkadaşlar? Akdeniz iklimiydi değil mi? Yazları sıcak ve kurak, kışları ise ılık ve yağışlı geçer. Tekerlememiz buydu Akdeniz ikliminin meşhur tekerleme. Üçüncü sorumuza baktığımızda ise <clears throat> diyor ki ekvatoral iklim bölgesinde bulunan ağaçlar yıl boyunca yapraklarını dökmeyen, yeşil kalabilen ağaçlardır diyor. Bu durumun nedeni hangisiyle açıklanır diyor. Şimdi ekvatoral ormanlar arkadaşlar diğer ismiyle balta girmemiş ormanlar, diğer ismiyle yağmur ormanları. Şimdi bu ormanlar arkadaşlar geniş yapraklıdır ve yapraklarını dökmezler. Yani hiç yıl boyunca yapraklarını dökmez, yeşil kalırlar. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Yapraklarını dökmemesi ve çok uzun boyludurlar. Şimdi bir bölgede yaprağını dökmemesi için o bölgede sonbahar yaşanmaması gerekiyor. Mevsimler yoktur. Tek mevsim vardır, o da yaz. Bir bölgede devamlı yaz olsun arkadaşlar, bitki hiçbir zaman yaprağını dökmez. Ama sıcaklığın değişmesiyle beraber, sonbaharın kışın gelmesiyle beraber dört mevsim belirgin olarak yaşadığı kuşakta yapraklar genelde kendini sonbaharda dökerler. Kışa hazırlık yaparlar. İlkbaharda tekrardan açarlar. Ama sürekli yaz olan bir bölgede arkadaşlar yapraklar kendisini dökmüyor. Çünkü soğuk bir havanın geleceğini görmüyor. Yani sıcaklıklar değişmeyecek. Sonbahar görülmez. Ekvator devamlı sıcak kaldığı için ve yağışlı olduğu için arkadaşlar yıl boyunca sıcak ve yağışlı olduğu için yaprağını hiçbir zaman dökmez. Bunun sebebi yağış ve sıcaklık rejiminin düzenli olması yıl boyunca.
Dördüncü sorumuza baktığımızda dördüncü sorumuzda bir grafik verilmiş. Grafikte diyor ki aşağıda bir yere ait yıllık sıcaklık ve yağışın dağılışını gösteren bir grafik verilmiştir diyor. Grafiğe bakarak aşağıdakilerden hangisi hakkında çıkarım yapılamaz? Şimdi şöyle şu sütunlar bize yağışı ifade ediyor arkadaşlar. Grafik okumayı ilk önce iyi bileceğiz. Şu çizgi bize sıcaklığı ifade etmiş. Çizgiyle ilgili sıcaklığa bakmak için sağ tarafımızdaki sütuna bakacağız. Yağışla ilgili ise arkadaşlar sol tarafımızdaki sütuna bakacağız. Burada milimetre demiş. Burada santigrat derece olarak cinsinden belirtmiş. <clears throat> Aşağıda ise Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran diye ayları belirtmiş. Burada ise aylar var. Şimdi baktığımızda misal arkadaşlar şunlar sütun. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında hem yağış fazla hem de sıcaklık artmış. Mesela sıcaklığa baktığımda Haziran ayında 20 derece. Yağışa baktığımda ise Temmuz, Haziran ayında 70 milimetreye yakın bir yağış düşmüş. Şimdi seçeneklere bakarak grafik üzerinde hareket edelim. Yıllık sıcaklık farkı Akdeniz iklimine göre daha fazladır. Arkadaşlar kışlar -10 Aralık ayında, yazlar ise 20 derece. Yıllık yağış sıcaklık farkı 30 derece. Akdeniz iklimi bu şekilde değil. Akdeniz iklimi yazları 25 derece, kışları ise arkadaşlar en fazla 10-15 derecelere kadar iniyor. 10 derece ile 25 derece arasında en fazla 15 derecelik bir fark var. Ama burada 30 dereceden fazla fark var. Akdeniz ikliminden daha fazladır. Evet, doğru. Akdeniz ikliminden yıllık sıcaklık farkı daha fazla olduğunu görebiliyoruz. Kuzey yarımkürede bulunan bir yerdir diyor. Şimdi ben bunu kuzey yarımküre, güney yarımkürede olduğunu nasıl bulacağım? <clears throat> Biliyorsunuz kuzey yarımküre Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yaz mevsimini yaşar. Güney yarımküre ise Aralık, Ocak, Şubat aylarında yaz mevsimini yaşar. Yani biz yazı yaşarken onlar kışı, biz kışı yaşarken onlar yaz mevsimini yaşıyor. Baktığımızda Temmuz, Ağustos, Haziran aylarında sıcaklık en yüksek düzeyde. Aralık, Ocak aylarında ise eksilerde. O zaman bu arkadaşlar Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında ise sıcaklık fazlaysa tabii ki kuzey yarımkürede olduğunu gösteriyor. Güney yarımkürede ise grafik tam şöyle, tam tersi olurdu. Şu şekilde olurdu sıcaklık grafiği güney yarımküre için. Kışın kar şeklinde yağışlar rastlanır. Ben buna nasıl ulaşabilirim arkadaşlar? Eğer grafikte bize eksinin altına düşmüşse yağışlar kar şeklindedir. Gördüğümüz gibi arkadaşlar sıcaklık kış aylarında eksinin altına düşmüş. Eksinin altına düştüğü için, eksi 10'un altına düştüğü için, tabii ki sıfırın altına düştüğü için, pardon, sıfırın altına düştüğü için arkadaşlar kışları kar yağışı görülür. 3 seçeneği de eledik. Sıcak kuşak iklimleri içerisindedir. Şimdi burası arkadaşlar biliyorsun ki sıcak kuşak iklimleri 30 ile diğer 30 enlemleri yani dönenceler arasında bulunan kuşaktır. Burada sıcak kuşak ikliminden bahsedemeyiz. Niye? Çünkü baktığımızda kışları çok soğuk geçiyor. Bu iklim daha çok karasal bir iklim. Karasal bir iklim. Bundan dolayı arkadaşlar sıcak <coughs> Sıcak kuşak iklimleri içerisinde diyemeyiz. Sıcak kuşak iklimleri içerisinde diyemeyiz. Çünkü eksileri görüyor. Sıcak kuşak iklimleri arkadaşlar genelde yıl boyunca sıcaklık yüksektir. Ekvatoral iklim, muson iklimi, step iklimi, savan iklimi. Bunlar yaz aylarında, kış ayları en fazla 20-25 derecenin altına düşer. Bunun altına da düşmez arkadaşlar. Ama step bitki örtüsüne sahiptir. Bozkır dediğimiz step örtüsüne sahiptir. Çünkü karasal iklimin bitki örtüsü steptir. <clears throat> Dördüncü seçenek yani E seçeneği de doğru diyeceğiz. Ama D seçeneği yanlış. Beşinci sorumuza baktığımızda ise beşinci sorumuzda diyor ki bir dünya haritası vermiş. Haritada işaretlenen yerlerden dinamik yüksek basınç alanı olması sebebiyle oluşmuş çöller bulunur. Biliyorsunuz ki dünyada çöller 3'e ayrılır. 1. Sıcak kuşak çölleri, sıcak çöller. 2. Soğuk çöller. Soğuk çöller dediğimiz kutuplardır. Buzullar. Sıcak kuşak çölleri de kendi içerisinde ikiye ayrılır. 1. Orta kuşağın kara içerisinde oluşmuş çöller karasallıktan dolayı. Bir de 30. enlemlerde oluşmuş dinamik yüksek basıncın etkisiyle oluşmuş çöllerdi. Orta kuşak çölleri 60. enlemlere geliyor. Orta kuşak dinamik yüksek basınç etkisiyle oluşmuş dönenceler çevresindeki çöller ise 30. enlemlere denk geliyor arkadaşlar. Bize burada dinamik yüksek basınçla etkisiyle oluşmuş 30. enlem çöllerini soruyorlar. İlk önce bir ekvator çizgisini bulmamız gerekiyor. Demiştik ki ekvator çizgisi tam şu noktadan geçer arkadaşlar. Bu ekvator çizgisinin bulunduğu yer. 30. enlemlerde aşağı yukarı nereden geçer? Şöyle çizecek olursak şöyle 30. enlem. Diğer 30. enlem ise şuradan geçer. Burası ekvator. Şunlar ise 30. enlemler. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 ekvatoral iklimin görüldü. Amazon Havzası, 4 Kongo Havzası ekvatoral iklim görülür. Ama 3 numaralı yer arkadaşlar Sahra Çölü Kuzey Afrika, 5 numaralı yer ise Avustralya'nın içerisi. Avustralya'nın içerisi biliyorsunuz ki Gobi, Simpson, Büyük Victoria, Kalahari gibi çöllerle doludur. Ama 1 numaralı yer ise arkadaşlar 1 numara ise Amerika'nın batı kıyıları, doğu kıyıları, burada daha çok ılıman okyanusal iklim görülür. Onun için doğru cevabımız 3 ve 5 olacak. Yani D seçeneği. Altıncı soruda baktığımızda yukarıda bize yine bir dünya haritasında bir iklim verilmiş. Diyor ki bu iklim hangisi olabilir? Ya, özelliklerini de vermiş. Yazlar çok kısa ve serin geçer. Çok kısa. 2 ay gibi. Toprak yıllık büyük bir bölümü donmuş halde en az 10 ay boyunca arkadaşlar toprak buz halindedir buralarda.
Yaz aylarında toprağın üst kısmı çözülmeler olur. 2 aylık bir dönemde sıcaklıklar sıfırın üzerine çıkar. Toprak buzlarından çözülür ve yosunsu bir bitki çıkar ortaya. Link dediğimiz yosunsu bitki. Bitki örtüsü zaten iklimle aynıdır. Hemen kutup altının çevresidir arkadaşlar. Kutupların çevresi, kutup ikliminin çevresinde bulunan kutup iklimine geçtiğimizde ise tam soğuk bir iklime geçiyoruz. Kutup iklimine yakın bir iklim. 10 ay boyunca toprak donmuş halde soğuk, sıfırın altındadır. 2 aylık bir ısınma dönemi gerçekleşiyor. 2 ayda da toprak buzlarından çözülüyor ve yosunsu bitki çıkıyor. Bu iklim tipinin ismi arkadaşlar tundra iklimidir dediğimiz gibi. Tundra iklimi ise bitki örtüsü de tundradır. Az önce bahsettiğim bir yosunsu dediğimiz bitki linkleri tundra bitkisidir. <clears throat> 7. soruya baktığımızda ise 7. soruda yukarıda verilen iklim tipinin hangisinde yağış rejimi düzenli olduğu söylenir. Biliyorsunuz ki dünyada dediğimiz gibi 10 tane iklim tipi var ama her iklim arkadaşlar düzenli bir rejime sahip değildir. İlk önce burada rejimden kastımız ne? Düzenli rejim ne demek istiyor? Arkadaşlar her ay boyunca yağış alan, düzenli bir şekilde yağış alan, aşağı yukarı bütün ayları aynı yağış miktarına sahipse biz ona düzenli rejimli iklim tipi diyoruz. Düzenli rejim. Bütün aylar aynı miktarda yağış alıyorsa düzenli rejime sahiptir. Düzenli rejime sahiptir. Şimdi dünyada arkadaşlar bildiğimiz gibi iki tane düzenli rejime sahip iklim tipi vardı. Bir, ekvatoral iklim. İki, ılıman okyanusal iklimdi, değil mi? Muson iklimi yazları yağışlı, kışları kurak. Subtropikal yazları yağışlı, kışları kuraktır. Ama ekvatoral iklim arkadaşlar her ay boyunca yağışlıdır. Ilıman okyanusal iklim, Karadeniz iklimi bizdeki her ay boyunca yağışlıdır. Dünyada sadece iki tane iklim vardır düzenli rejime sahip. Bir ekvator iklimi, diğeri ise ılıman okyanusal iklim, Batı Avrupa'nın batı kıyılarında görülen iklimdi. Türkiye'de de ise Karadeniz iklimi bu iklim tipinin içerisinde yer alır. Cevabımız D seçeneği. 8. soruya baktığımızda ise 8. soruda diyor ki aşağıda verilen iklim tiplerinin hangisi küçükbaş hayvancılık faaliyetleri için diğerlerine göre daha uygundur? Küçükbaş hayvancılık. Küçükbaş hayvancılık arkadaşlar biliyorsunuz ki <clears throat> İç Anadolu bölgesinde gelişmiştir. Şimdi arkadaşlar küçükbaş hayvancılığın yapıldığı yerde karasal bir iklim olması gerekiyor. Bir. İkincisi kısa boylu bir ot lazım. Yani bir karışlık bir ot. Biz bu ota bozkır bitkisi diyorduk. Bozkır bitkisi. Buna Türkiye'de, İç Anadolu bölgesinde ve Orta Asya'da bozkır denir bu bitkiye. Kısa boylu bir karış boyundaki sarı otlara. Avrupa'da step denir bu otlara. Güney Amerika'da pampa, Kuzey Amerika'da prairie ismini almıştır. Ama şimdi burada baktığımızda bu iklimin ismi neydi arkadaşlar? Step iklimi, ılıman karasal iklim. Yani D seçeneğinde bulunan step ikliminde. Ilıman karasal iklim, bozkır iklimi.
9. soruya baktığımızda ise 9. soruda diyor ki yukarıda verilen bitki topluluğuyla ilgili iklimler eşleştirildiğinde hangi iklim tipine ait bitki topluluğu bulunamaz? Hangi iklime ait topluluk bulunamaz? Kaktüs, iğne yapraklı kaktüsler. Su tutabilen. Çünkü su kaybını engellemek istiyor biliyorsunuz. Aşırı derece az miktarda yağış olduğu için, aşırı derecede kuraklık olduğu için bu bitkiler arkadaşlar yaprakları iğne şeklindedir. İğne şeklinde olmasının sebebi su kaybını azaltmak istiyorlar. Kökleri çok gelişmiştir arkadaşlar. Kök sistemi çok derinlere kadar iner. Bunun sebebi ise yerin altında suyu bulmak istiyor. Çünkü su seviyesi çok aşağılardadır kuraklıktan dolayı. Bu bitki arkadaşlar dünyanın en kurak yeri olan çöl bitkisidir biliyorsunuz ki. Kaktüs bitkisi çöl ikliminde görülen bitkidir. Yayvan iğne yapraklı ormanlar ile çayırlar. Yayvan ve iğne yapraklı ormanlar ile çayırlar. Evet, çöle şey yapmıştık, elemiştik buradan. Yayvan ve iğne yapraklı ormanlar ise arkadaşlar ve çayırlar yani karışık yapraklı ormanlar. Karışık yapraklı ormanlar orta kuşakta görülen ormanlardır. Karadeniz iklimi yani ılıman okyanusal iklim. Hem iğne yapraklı vardır hem geniş yapraklı ormanlar vardır. Sonbaharda ise yapraklarını döken ormanlar diyoruz biz buna. Onun için A seçeneğini de engelledik. Çalı ve kısa boylu ot toplulukları. Çalı ve kısa boylu ot dediğimiz bozkır. Bozkır daha çok oluşur arkadaşlar burada. Step dediğimiz bozkır. Bir karış boyunda karasal iklim, ılıman karasal iklim, step iklimi. Yosun ve kısa boylu ot toplulukları 10 ay boyunca toprak donmuş haldeydi. 2 ay boyunca arkadaşlar toprak buzlarından çözülüyordu. Bu 2 aylık dönemde ise toprağın üzerinde yosuna benzeyen tundra denen bitkiler ortaya çıkıyordu, ortama çıkıyordu. Tundra iklimi bu da. Ama geniş yapraklı, uzun boylu ekvatoral ormanlarla ilgili balta girmemiş yağmur ormanlarla ilgili bilgi vermediği için cevabımız B seçeneği, ekvatoral iklimin bitki örtüsüyle ilgili yukarıda bir açıklama verilmemiştir. 10. soruya baktığımızda ise 10. sorumuzda dünya üzerinde yine bir harita sorusu. Bu iklim tipi hangisidir diye sormuş. İlk önce ekvator çizgisini çizeceğiz arkadaşlar. Ekvator çizgisini hocam biz nasıl çizeceğiz? Bakın hiçbir zaman unutmayın. Ekvator çizgisi şu adalar üzerinden geçer. Endonezya, Malezya. Şu Afrika kıtasının şu girinti kısmından, tam şu girinti kısmını siz baz alın. Ve Güney Amerika'nın ise arkadaşlar şu hemen çıkıntının bir üstü.
Ekvator çizgisini bazı sorularda vermiyorlar. Bazı arkadaşlar tam haritayı eşit alıyor. Şuradan çiziyor bu sefer ekvator çizgisini. Ekvator çizgisini buradan çizince arkadaşlar neredeyse 30. enlemlere kadar gitmiş oluyorsun. Yanlış. Bizim ekvator çizgisini çizmemiz için ölçek. Tekrar söylüyorum. Güney Amerika'nın şu çıkıntısının biraz üzeri, Afrika'nın şu girinti kısmı ve şu adalar bizim için ölçek olsun. Özellikle şu adalar sizin için ölçek olsun. Adaların tam üzerinden geçiyor. Şöyle çizecek olursam şu tam ekvator çizgisinin geçtiği noktadır arkadaşlar. Şurası ekvator çizgisi. O zaman ekvator iklimi diyebilir miyiz biz buna? Bakın gördüğünüz gibi şurası Brezilya Amazon ormanları. Şurası Kongo Havzası. Şurası ise Endonezya, Malezya adaları. Ekvator çizgisinin üzerinde tam görüldüğü yer ekvator ikliminin olduğu yerdir arkadaşlar. Ekvator çizgisini unutmayın, çizimini. <clears throat> Son soruya bakacak olursak son sorumuz ise diyor ki yukarıda bazı özellikler verilen iklim tipi aşağıdakilerden hangisinde görülmez? Yıllık ya basınç farkına bağlı olarak oluşmuş bir iklim tipidir. Yağışın %85'i yaz aylarında düşmektedir. Orman örtüsüyle kaplı araziler tik ağacı dediğimiz ormanlarla kaplıdır. Tik ağacı. Hatırlarsanız teak ağacı demiştik, tik ağacı. Bu arkadaşlar yazları yağışlı genelde. Dünyanın en fazla yağış alan iklimidir. Kışları kurak geçer. Basınç farkından dolayıydı demiştik. Karalarla denizler arasında basınç farkı oluşur. Güneydoğu Asya'da oluşur demiştik. Hint Okyanusu ile Güneydoğu Asya arasında. Yazları biliyorsunuz ki <clears throat> karalar sıcak olur, alçak basınç. Denizler soğuk olur, yüksek basınç. Denizden karaya doğru rüzgarlar eser ve bu şekilde denizden gelen nemli hava kıyıya çok miktarda yağış bırakır. Kışın ise arkadaşlar tam tersi, karalar soğuk olur, yüksek basınç. Deniz, Hint Okyanusu sıcak olur, alçak basınç. Deniz karadan denize doğru estiği için arkadaşlar nem toplayamayacağı için kurak geçer. Bu arkadaşlar muson iklimidir. Muson iklimi ise Güneydoğu Asya bölgesinde görülür. Güneydoğu Asya ülkelerinde biliyorsunuz ki kimler vardır? Hindistan vardır, Çin vardır, Japonya var, Endonezya var ama İngiltere Avrupa'nın batı kıyılarında görülen bir ülkedir. Avrupa batı kıyıları ise Güneydoğu Asya'da bulunur. İngiltere Güneydoğu Asya'da değil, Avrupa'nın batı kıyılarında ada devletidir. İngiltere'de görülen iklim ise Gulf Stream ve batı rüzgarlarının etkisiyle oluşmuş ılıman okyanusal iklim tipi görülür. Testimiz burada bitiyor arkadaşlar. Bir dahaki testimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.